Herkese kocaman merhaba. Günlerden çarşamba ve bir ev kadını iş kadını programında yine bir aradayız. Yine çok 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 özel bir girişim hikayesiyle. Yine bir kadın kahramanımız var ve kendi yarattığı bir başarı hikayesi var. Bugün yayında yanımda olan isim Perihome. Instagram'da hemen onu Perihome diye bakarsanız eğer ne ürünler yapıyor, nasıl fotoğraflıyor, neler başarmış bu genç hanım görebilirsiniz. Ama biz hikayenin arka kısmını nasıl üretti, nasıl başardığı ondan dinleyeceğiz. Hoş geldin Perihome'cum.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Yani seni uzun yıllardır sosyal medyada takip ediyorum ve gerçekten de çok başarılı bulduğum isimlerden birisin.
Evet, teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Hani hep bir istikrar vardır ya ve çok da küçüksün.
Hı hı.
Yani yaş kaç?
Evet, şu an 28.
<laughs> 28 yaşında kaç yıldır?
5 yıl önce başladım.
Wow, çok küçük bir yaştı.
23, 23, 24 yaşında başladım.
Nasıl oldu ilk girişim hikayen? Hani çeyiz mi yapıyordun da ev gereçlerini falan tanıdın yakından? Hani o farkındalık nasıl oluştu?
Aslında ben Ziraat Fakültesi mezunuyum. Ziraat Mühendisliğinden mezun oldum.
Hı hı.
Ama İstanbul'da iş alanı bu ziraatte dar olduğu için yani iş bulamadım istediğim gibi.
Tabii. Ya yıllarca KPSS'ye hazırlanıp bekleyecektin.
Evet, evet, aynen öyle. Daha sonrasında ne yapabilirim diye düşündüm.
Hı hı.
Çünkü hani evde durabilmek bana göre bir şey değil. Yani bir şey yapmam gerekiyordu.
Hı hı.
Grafik tasarım kursuna yazılmaya karar verdim.
Hı hı.
Grafik tasarım kursuna gittim. İyi bir eğitim aldım oradan. Daha sonra bir arkadaşımın yönlendirmesiyle tekstil firmasında desinatör olarak başladım.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık bir sene orada çalıştım. Lazer kesimleri yapıyorduk. Ben desenleri çiziyordum.
Hı hı.
Daha sonrasında
Her yurdumun üniversite mezunu gibi bölümünle hiç alakası olmayan bir sektörde çalışmaya başladın aslında.
evet, evet, aynen öyle, aynen öyle. Araştırmayı da çok seviyorum ben. İnternet sitelerinde dolaşmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Özellikle yurt dışı sitelerinde çok dolaşıyorum.
Ne güzel.
Orada Amerikan servis keçeleri gördüm.
Hı hı.
Benim zaten ilk Instagram'da satış yapmamın şeyi bu, nedeni buydu yani. Amerikan servislerim sayesinde ben satışa başladım.
Siz aslında Amerikan servisi yapan bir sayfa fark ediyorsun.
Evet, evet.
O zaman Instagram'dan fark etmiştin ilk.
Hayır, galiba AliExpress'te gördüm.
Süper.
İnternet satışıyla alakalı değildi.
Hı hı.
Sonra Türkiye'de böyle bir şeyle yapılıyor mu diye merak ettim.
Hı hı.
Sadece bir iki tane büyük firmalar yapıyordu bu Amerikan servis satışını.
Hı hı. Çok güzel bir farkındalık biliyor musun? O kadar genç yaşta yani uluslararası siteyi fark edip, çünkü insanlar daha yeni uyandılar bu tarz uluslararası AliExpress gibi, Alibaba gibi sitelere.
Evet, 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 evet.
Sen bunu 5 yıl öncesinde fark ediyorsun.
Aynen öyle. Sonra ben elimdeki kumaşlarla bu desenleri çizdim. Kendi çizdiğim desenleri de işin içine kattım.
Hı hı.
Bir harmanlayarak birkaç tane model çıkarttım. Orada çalıştığım arkadaşlarıma gösterdim.
Süper.
Onlar da tabii çok farklı. Amerikan servis kültürü bizde çok fazla yoktu aslında.
Yoktu.
Daha sonrasında keçe alarak bunları kendi kişisel kullandığım Instagram sayfama koydum.
Peki Instagram'da o zamanki sayfanın ismi Perihome muydu yoksa Melike olarak?
Yok, ben kendi Melike olarak bir hesap açmıştım. Zaten o zamanlar satış sayfaları da çok fazla yoktu.
Hı hı.
Yani Instagram'da sadece kahve sunumları ya da bir yere gittiysen onu çekip koyuyordun.
Doğru. O bile çok popüler değildi 5 yıl önce yani çok boştu yani.
Evet, değildi. Değildi, evet. Sonra ben bu Amerikan servislerin resimlerini koydum.
Hı hı. Sunum şeklinde mi hazırlamıştın evde? İlk nasıl çekmiştin?
Sunum da değil, sunum da değil. Sadece ben hani çalıştığım iş yerinde böyle bir tasarım yaptım diye bir şey koydum.
Hı hı.
Benim hem arkadaşlarım hem herhalde keşfete mi düştüm tam olarak bilmiyorum.
Ne olduğunu?
Tanımadığım bir sürü insan bana bunu satın alabilir miyiz? Bu satışını yapıyor musunuz diye sorular gelmeye başladı.
Hı hı.
Ben açıkçası hani ilk başta yapabileceğimi düşünmedim. Çünkü daha evvel nasıl yapılır, yani nasıl yapmam gerekiyor bilmiyorum.
Hani nasıl satılır yani bu?
Sonra araştırdım.
Hı hı.
İşte birkaç tane sipariş alarak bu işe başladım.
Ne güzel.
Evet, yani benim
İlk siparişini nereye göndermiştin onu hatırlıyor musun?
İlk siparişimi İstanbul'da Emel Hanım diye birisine göndermiştim.
Hı hı. İşte unutulmaz çünkü onlar.
Evet, evet. Hatta güllü servisler Perihome'un şeyi gibi kaldı. Yani yapıştı.
Onları ilk keşfeden sen misin?
Evet, onları ilk keşfeden benim.
Ciddi misin?
Gerçekten öyle.
Gurur duymalısın bununla yani hani.
Evet, yani çok gurur duyuyorum, çok da şaşırıyorum bu kadar böyle büyümesine her yerde gerçekten ki ama benden sonra çok fazla sayfa bunu yapmaya başladı.
Çünkü her yerde şu anda. Hı hı.
Çok fazla satış sayfası çıktı.
Ama ilk kişisi sensin bunun.
Evet. Daha sonrasında siparişleri aldıktan sonra tabii sadece havale EFT ile çalışabiliyoruz o zamanlarda.
Hı hı.
Sipariş sayıları arttıkça yani işi daha bir üst seviyeye taşımak istiyorsun. Çünkü artık tıkanıyorsun.
Bakıyorsun orada bir pazar var yani bir gidiyor.
Evet, aynen öyle. Siparişler çok fazla geliyor. Kredi kartıyla alışveriş yapmak isteyenler çok oluyor.
Bu arada çok merak ediyorum, özür dilerim. Aynı zamanda diğer desinatörlük yaptığın yerde devam ediyor musun?
İlk başlarda orada devam ediyordum.
Ne kadar sürdürdün kendi sayfanla bunu?
Çok fazla değil, 6 ay kadar falan orada devam etti.
Hı hı.
Çünkü gelen siparişlerimi ben orada kesiyordum. Kesimini de kendim yapıyordum.
Evet. Hı hı.
Hatta işler o kadar ya benim açımdan çok büyüdü ki ben gece 12'lere, 2'lere kadar falan siparişlerimi kesiyordum.
Mesai. Ne güzel, ne mutlu sana.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Kıskanan oluyor muydu diğer aynı yerde çalışan ekip arkadaşlarından hani?
Yok, kıskanan hiç olmadı.
İyi, ne güzel. Genelde çünkü kadın üretime geçtikten sonra çevresindeki diğer kadınlar koyup bir kıskanmaya başlarlar yani.
Evet. Hatta ben ilk başladığım zaman en yakın arkadaşlarıma söylemedim böyle bir işe başladığımı.
Hı hı.
Hani yapamam belki, başarısız olursam hani nasıl tepki alırım diye kimseye söylemedim.
Ay ne kadar naifsin aslında. Çok tebrik ediyorum. Çünkü sosyal medyadaki birçok başarılı olan kadın hani bunu ilk ben yaptım diye öne çıkmayı çok hani sever.
Yok, ben yapamıyorum.
Ama hiç yapmadın şunu onu fark ediyorum. Mesela o güllü keçeli şeylerin ilk yaratıcısı olduğuna şu an inanamıyorum ve çok çok güzel bir şey bu.
Evet, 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 gerçekten öyle.
Yani Perihome'un hakkını veren ilk tasarımı üretmişsin yani.
Evet. Hatta AVM'lerde satış yapan firmalar benden Sipariş verdiler, mağazalarında satmak istediler. Yurt dışından birçok sipariş aldık bununla ilgili. Gerçekten hayal edemeyeceğim kadar güzel işler oldu. Ama başlangıç tabii ki keçelerle oldu.
Hı hı.
Daha sonra çok fazla satış sayfası çıktı. Ben yerli üretim keçeleri kullandım.
Hı hı.
Sağlığa zarar olmayan keçeleri kullandım.
Hı hı.
Ama fiyatlarım da tabii biraz daha yüksekti.
Hı hı.
İthal gelen keçeler tabii ki daha ucuz, daha kalitesiz.
Kalitesi. Hı hı.
Yani daha ucuz fiyatlı ürünler çıktığı için ben de kalitesiz ürünler yapmak istemediğim için keçe satışını sonlandırdım.
Reka.
Daha sonra sadece mutfak ürünleri ve ev dekorasyon ürünleriyle devam ettim yoluma.
Hı hı. Hı hı. Bu arada Melike'den Peri'ye nasıl dönüştün? Perihome'a.
Yani satış yapmaya başladıktan sonra Perihome, yani aslında nasıl Perihome olduğunu da bilmiyorum. Ya işler bu kadar büyüyeceğini bilsem yani belki farklı bir isim düşünür müydüm ama şimdi çok seviyorum.
Değil mi? Ama bence çok yaratıcı ve çok güzel.
Yani ağza da güzel, ya kulağa da güzel geliyor, söylemesi de güzel.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Yani sonra ama bu işlerden önce tabii ben ismimin patentini de aldım.
Hı hı.
Markamı da aldım. Şu anda Perihome bana ait.
Ne güzel.
Evet. Sonrasında kargo anlaşması yapmam gerekiyordu.
Hı hı.
Onun için öncelikle bir şahıs firması açtım.
Ne güzel.
Şahıs firması açtıktan sonra
Vergi ödeyen, Bağkur'unu ödeyen kişiye dönüştün.
tabii, evet, aynen öyle. Daha sonrasında da tabii devamlı işleri bir üst level'a atlatmaya çalışıyorum. Hep yani durduğum yerde durmak istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Devamlı bir şeyler yapmak istiyorum. Kredi kartıyla alışveriş yapmak isteyenler olduğu için bununla ilgili ne yapabilirim diye düşündüm. Bir e-ticaret sayfası açmaya karar verdim.
Hı hı. Süper.
Sonra işte Türkiye'de yine çok öncü bir firmadan hizmet aldım bununla alakalı.
Hı hı. Bunu da tabii ki kendin araştırıyorsun, Google'lıyorsun sürekli, değil mi?
Evet, tabii. Aynen öyle, tabii. Eşimle beraber hepsini araştırdık.
Hı hı.
Ondan sonra web sitemiz de açıldı. Web sitemizden de devam ediyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Hem Instagram'dan devam ediyor.
O da perilihome.com değil mi?
Evet, perihome.com'u alamadığımız için perihome.com.tr'yi aldık. Aynı zamanda perilihome.com'u aldık.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla devam ediyoruz.
Sonra yine senin büyüme maceran devam etti.
Evet, yine bir şeyler yapmak istiyorum. Aslında hep müşterilerimin talepleri doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Sonra mağazaya.
Yine mağaza ile ilgili bir şeyler yapmak istedim. O da çok fazla hem yurt dışından hem yurt içinden çok fazla gelip görüp bir şeyler almak istediler.
Hı hı.
Onları ağırlamak da istedim aslında.
Değil mi? Çünkü sunumlar o kadar şık ki kahve sunumları, şey sunumları.
Evet, evet. Aynen öyle. Daha sonra ne yapabilirim diye düşündüm. Yani çünkü küçük bir bölümde ben bu ürünlerimi depoluyordum.
Hı hı.
Sonra Yine eşimle beraber bu konuda hep bana destek.
Ne güzel.
Bir mağaza açmaya karar verdik. Bununla alakalı işte bir yer bulduk, bir yer tuttuk.
Hı hı.
Şu anda hem Instagram hem internet sitemiz hem mağazamızdan hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyorsunuz ve kurumsal bir firmanın 28 yaşında sahibi oldun aslında Melike bakıldığında, yani geriye dönüldüğünde.
Evet. Evet, evet, evet. Aynen öyle oldu.
Ama hikayen o kadar şey ki böyle özel ki hani bakıldığında hani Stajyer diye bir film var, izledin mi bilmiyorum, mutlaka izle.
Hı hı.
Orada da bir kızın hikayesine çok benzettim. Aslında sen şu an onu birebir yaşadığın için ne ürettiğinin ve nereye getirdiğini çok farkında olmayabilirsin.
Evet, evet,
Ama desinatör olarak girdiğin bir yerde gece 12-2'lere kadar kalıp makinesinde kendine keçe seçen, kesmeye çalışan, mesai yapan, ertesi gün onu kargoya yetiştiren bir genç bayandan bugün buralara getirdin bunu baktığında.
evet. Aynen öyle. Evet.
Ve inşallah bir kızın olur, adını da Peri koyarsın. Hani bu da benim kalbimde.
<chuckles> İnşallah.
<laughs> Bir periye ihtiyacım var yani, onu çağıra çağıra hayatına dahil etmek.
Allah nasip ederse. İnşallah.
Peki rekabetle nasıl mücadele ettin? Yani çünkü sen ilk başladığında bu denli yoktu. Sonra çok birden arttı.
Evet. Evet. Aslında etkilenmek değil ama yani şeyden insan üzülüyor. Yani benden sipariş verip benimle yakın dostluk kurup tabii ki rakibim olan çok fazla insan oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilk zamanlardan kalan bir müşteri portföyü olduğu için onlar sağ olsunlar hani kim olursa olsun benden almak istediklerini söylüyorlar.
Hı hı.
Hala 5 yıldır görüştüğüm hatta arkadaş olduğum insanlar bile var.
Evet.
Sağ olsunlar.
Aslında seni bu şeyler yıldırmadı. Sen doğru bildiğin yolda emek vererek atölye.
Yok. Evet. Evet. Ben bir de kimsenin hakkını yiyerek de başarılı olunabileceğini düşünmüyorum. O yüzden kimseyle bu konularda sohbet etmiyorum. Yani hiçbir rakibimle de konuşmuyorum daha doğrusu öyle söyleyebilirim.
Hı hı. Ne kötülüyorum ne iyiliyorum.
Aynen öyle.
Kendi işimi yapıyorum.
Aynen öyle. Sadece kendi işime bakıyorum.
Ne mutlu sana. Yani bu hikayenin, bu genç yaşta başardığın bu hikayenin birçok genç kadına ilham olmasını diliyorum ben. Çünkü sen başardıysan başkaları da bunu başaracaktır mutlaka.
İnşallah.
Ama Melike'den ilham alacaktır.
İnşallah.
O yüzden çok teşekkür ederim paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
Perihome'un yolu çok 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 açık olsun. İnşallah bir franchise'ların olsun.
İnşallah.
Allah yolunu açık etsin.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Çok teşekkür ederim ben de. Çok sağ olun.
Çok sağ ol. Bir ev kadını iş kadınında Melike'nin Perihome hikayesini dinledik. Hepiniz kendi hikayenizin kahramanı olmak için lütfen hayal etmeye başlayın. O kendi küçük iş yerinden bugün kocaman bir online sitesi olan bir kadına dönüştü. Desinatörlükten, keçelerden mutfak ürünleri satan bir kadın girişimci o artık. Çok teşekkür ediyorum bugün de bizimle olduğunuz için. Hoşça kalın.